Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Archer Hero 3D oyununu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda 116. levele kadar geldim, oynadım. Aslında ben bunu yüzde gelip bırakacaktım da dedim yine oynadım yani, dayanamadım. Neyse 116'dan devam edelim yani. Özel bir iki tane karakter var özel. Onlar geldiği zaman şey yapacağım. Size diyeceğim bu böyle böyle yani. Şunun sesini kısalım. Yani oyun sesi olduğu zaman beni duyamıyorsunuz arkadaşlar, ondan. Bu arada adamlar yani bunlar 4 tane ok yiyince ölüyor. Bu arada güzel vuruşlar da yapabiliriz belki. Yaptığım oldu yani, bayağı ben güzel vuruş yaptım. Baksana alnının çatından vurdum. Bunlar daha kolay yani, bunlar çok bir şey değil. Çıktığım zaman aniden headshot vurmam çok bir şey değil yani. Bakın aynen bak. Buna vurduğun zaman patlıyor zaten. O girdi ona, ben hissettim yani onun girdiğini. Özel karakter şu ana kadar gelmedi. Daha doğrusu kahraman mı diyeyim, kral mı diyeyim yani. Geldiği zaman söylerim. Bir gelse de bir görseniz. Oyun oynamak güzel de bu yeni bir tane oyun buldum arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim yakında. Yani bir iki, en fazla 3 güne gelir diye düşünüyorum. En fazla 3 güne atacağım herhalde. Bu arada dün, bugün ayın kaçı? Bir bakalım. Bugün ayın 19'u. 18'inde video atamadım arkadaşlar. Saati görmüşsünüz yani, gece çekiyorum bu videoyu. O yüzden ayın 18'inde video atamadım. Yoğundum. O yüzden yarın işte bu saat şu anda 12.30. Yani akşam gece 12 yarım geçiyor işte 12.30. Sabah 2 video gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Bugün atamadım diye. Hangi oyun olur derseniz belli değil. Bunu da çekebilirim. Do Not Far'ı da çekebilirim.
İlerideki adam öldü herhalde. Bakın. Gördünüz mü? İyi bir vuruş. Öldü. Yani çok iyi değil de iyi. O kalkanlar yani kahraman dediklerim ne zaman gelecek ben merak ediyorum. Yani ben size her türlü onu göstereceğim de. Yani göstereyim herhalde. Videoyu durdururum, çıkana kadar çıktığı zaman gösteririm herhalde. Videonun içinde çıkmazsa. Buna değişiyor. Niye değişiyor bilmiyorum. Hah, çıktı bak. Gördüğünüz gibi bak, kalkanlı elinde kılıç. Yani bunun kalkanı iki vuruşta kırılıyordu normalde. Onun kalkanı iki vuruşta kırılıyordu. Tabii ben headshot attığım için ona yani tek yedi. O birinci kral veya kahraman yani. O birinci, iki de var yani, ikinci de var. O hayvan gibi bir şey. Onu bir çıkarsa hayvan gibi bir şey. İki tane headshot yiyor, öyle ölüyor yani. Bir tane kafadan vurun adamı ölmüyor. Bir tane kafadan vurduğun zaman ölmüyor. Zaten saat 12.30'da çekiyorum o videoyu gece. Bu videodan sonra da uyuyacağım. Yani. Ama bir tane daha çıktı bak. Başlığa yazarım zaten oyunun adını. Bakın gördünüz, kalkanı iki vuruşta kırılıyor. Sonra da 1, 2, 3, 4 tane body yiyince ölüyor ya. Normal şeyler. Normal adam gibi 4 tane body yiyince ölüyor. Öyle galiba. Oyunun çok bir zorluğu yok. Hatta hiçbir zorluğu yok. Yani ben şu an çok rahat oynuyorum. Geçemediğim bölümler tabii oldu da. Yani onlar da biraz sallamıştım yani. Oyun çok rahat yani, yenilme riski neredeyse sıfır. Yani riski, hatta yenilmeniz yüzde 1-2. %1-2 yenilirsiniz yani. Bir kere yenilir mi? Tamam, ondan sonra da bakın bir yenilelim.
Bir de yenilmeyi görün. Hatta burada denedim. Çünkü şu savaşçıyı ölmek istiyorum. O savaşçıya da hiç ölmedim ben. Şuna. Buna. Ölelim bir şuna. Şunu biraz zorlayalım bir. Bakın kılıcı vuracak şimdi. Yani vurmadı yani öldük. Level fail yazıyor zaten. İlk başta gördüğünüz. Öldük yani. Gördünüz nasıl olduğunu. Şimdi normal adam gibi oyunumuzu oynayalım. Bu oyun bazen mallık yapıyor zaten. Adam aşağıya düşecek. Yani %100 düşecek. Kesinlenmiş. Yani kesin düşeceği bu daha şey yapıyor. Adam düşerken o şeye konuşamadım. O yöne doğru dönüyor yani. Anladınız? O yöne doğru dönüyor. Bakın şuna bir eşya atmamız var. Gördünüz? İyi vuruşlardan biri daha. Dedim bakın şuna bir eşya atmamız var dedim. Ve headshot'ı gömdüm. Buna böyle gösterince headshot atınca ne oluyor ki? Göstermeden de atınca aynı, gösterip de atınca aynı. Bir şey değişmiyor. Yani ben öyle şey yaptım. Gördüm. Siz de yani fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Nasıl gördüğünüz bir fark var mı arada? Bakın üçü de duvara. Bakın şimdi. Üçü de duvara monteledik. Oradan bir daha hiç çıkamaz ondan yani. Dünya yok olana kadar hiç çıkamaz. Ona yani dururlar öyle. Yani ömürlük desem dünyanın ömrü kadar yani oradalar. Aha. Bir koyun çok güzel oluyor ya. Onu çok seviyorum. Bakın şöyle iki parmak taktiğiyle de tarayabilirsiniz. Hiç durmuyor. İki parmak. İşaret parmağı ve orta parmakla yani. Ama bu biraz, biraz iyi. Çok iyi değil yani. Biraz iş yapar.
Bu bölümü de oynayalım. Ben burada durdurayım videoyu. Hemen 130. bölümden şey yapayım yani 129 130 yazıyor ya yukarıda, şu anda 126 127 yazıyor. Onu 129 130'a çekeyim hemen. Orada gelelim. Yani orada görüşelim. Arada bir şey var da yani o süre yani videoyu uzatıyor. Onu da koymak istemiyorum zaten. Normal standart yani. Onu koysan ne, koymasan ne. Çok bir şey değişmeyeceği için. Koymayayım daha iyi. Benim için daha iyi olur. Öteki ölmedi yalnız. Ötekine bir geçer misin? Öldü mü lan o? Ölmüş. Ölmesi şimdiye gelirdi. Bakın gördünüz, ölmüş. Neyse hemen oradan görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir bal yok yani. Bakın bu da ikinci kahraman yani. Bakın şu anda headshot var. Yani headshot yedi ama ölmedi. İkinci headshot da ölüyor yani. Gördünüz, hayvan gibi bir şey yani, neyse. Hadi orada görüşürüz. Bakın bir tane daha geldi. Geldi de ölmüş abi. Kafaya bak, kafaya bak, kafaya kafaya oynuyor. Bir tane daha gelmiş dedim, uzaktan bir tane ok sallayayım dedim. O da tuttu yani. Neyse hemen bu maçtan devam. Normal kendi maçımıza geldik hadi. Normal bir tane ok sallayayım dedim. Böyle yukarıki bak şu adamlar gibi uzaktaydı. Yani bu kadar değildi de yani uzaktaydı. Ok sallayayım dedim. Bir salladım, o da arkasına duvar mı ne var? Yani duvar varmış. Baktım çakıldı. Yani çakılmış, yakına gelince gördüm. Bakın bunun gibi hemen tak diye. Headshot meşat yemedi ha. Normal body. PUBG'de body diyoruz da. Bu bir aya gelir falan dedim de en fazla yani internetimiz nasip olursa altyapı falan döşenecek. Yani yapılacak. Salı günü bugün ayın bugün ne? Cumartesi, salı günü falan internetimiz geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. PUBG mobil videoları atarız büyük ihtimalle. Ama atmaya da bilirim yani. Belli olmaz. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.